Merhaba değerli Ergani halkı, sevgili öğrencilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Biliyorsunuz biz yerel yönetimler olarak Ergani Belediyesi seçimden bu yana ilk olarak kültürel alanda Hilal Kültür Festivali adı altında bir etkinliğimiz oldu. Bu etkinliği yaparken de sadece bu etkinlikle kalınmayacağını ve bu etkinliğin bir başlangıç olduğunu sürekli dile getirdik. Bugün de siz değerli kitap severlere Kitap Günleri adı altında iki Mayıs'ta başlayıp beş Mayıs'a kadar devam eden bir etkinliğimiz oluyor. Sizin de bildiğiniz gibi sabah başlanan programımız yağmurdan dolayı birkaç saat eksik, sıkıntılara neden olduk. Bu sıkıntılardan dolayı halkımızın duyarlı davranışlarından dolayı akın akın bu kitap fuarına gezmeye ve yazarlarımızla tanışmaya geliniyor. Ee, biz eş başkanlar olarak da bu etkinliklerin öncülüğünün devam edeceğini, bu sadece bir ilk değil, son olmayacak. Her yıl Kitap Günleri adı altında bu etkinliklerimiz devam edecek. Gençlere yönelik standlarımız olacak. Kültürel alanda çalışmalarımız devam edecektir. Sizleri tekrardan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ramazan Sümer, Ergani Eğitim Sen e, Şubesi olarak Ergani Belediyesi ile beraber Ergani'de dört gün boyunca sürecek Ergani Kitap Günleri e, kapsamında bir program yaptık. Bu programa yaklaşık yüzün üstünde yazar, otuz iki ana yayın evi ve birçok özel okul ve dershanenin katılımıyla bir kitap günü düzenledik. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası, Dicle Belediyesi, Ergani Belediyesi beş bin öğrenciye bu kapsamda kitap almaları için bir hediye çeki planlaması yaptı. Açıkçası Ergani büyük bir şehir. Zaten Diyarbakır'ın dış ilçelerinden en büyük şehir nüfus olarak ve Ergani sizler de biliyorsunuz tarihin beşiği, yaklaşık yedi bin yıllık bir tarihi var Çayönü Hilar ve bu tarihi biz esas alarak Ergani'de aslında bir kültür ve kitap festivalinin olması gerektiğine Ergani Belediyesi ve Ergani Eğitim Sen Şubesi olarak e, karar verdik. Bu kapsamda da bu kitap günlerini düzenledik. Yaklaşık yirmi yirmi beş bin öğrencinin bu kitap fuarını ziyaret etmesini bekliyoruz. Bugün biraz hava koşullarından dolayı e, aksiliğe uğrasa da ama şu anda hava açtı, gayet güzel ve öğrenciler yavaş yavaş gelmeye başladı. Sadece bu etkinlikler tek olmayacak, çocukları çocuklara yönelik de birçok etkinlik olacak. Yarın e, alana palyaçolar gelecek, işte sihirbaz oyunlarıyla çocukları eğlendireceğiz. Bunun yanında çocukların piyano gösterisi, piyano gösterileri olacak, dans gösterileri olacak. Diyarbakır Sinema Derneği tarafından bu kapsamda Hani ilçesine de bir etkinlik konuldu. Özgür Sığmak'ın yönettiği Mori adlı tiyatro oyunu da Hani'de. Aynı zamanda Dicle ilçesine de yine bu kitap günleri kapsamında bir etkinlik koyduk. Söyleşi etkinliği. Yani böyle belki de örneği ilçelerde olmayan, belki de bir ilk diyebileceğimiz bir kitap günleri diyebiliriz.
Ee, bizim e, kitap yani çok güzel kitaplar keşfettik. Yazarlarımız çok iyi. Hediye de aldık. Çok sevdik. Herkese özel her şey var. Testler, kitaplar, her şey satılıyor. İsterseniz bedava bile var ama yani yazarlar çok iyi, çok hoş, çok seviyoruz. Yazarıma çok teşekkür ederim. Hediyeleri çok güzeldi. Gerçekten çoğu yazarlar bana çok hediye verdi. Öncelikle e, Resul Üstün bana e, kitap hediye etti. Ona da çok teşekkür ederim. Buna da e, Resul Üstün bana çok güzel bir <laughs> hediye etti. Gerçekten ona da çok teşekkür ederim. Diğer yazarların da bizim için emek vererek buraya kadar geldikleri için çok teşekkürler. Her şey için. Kitaplar e, geleneksel olarak burada bir fuar düzenlemesi olduğu için kitaplar da daha doğrusu çocuklara bir katkı oldu. Hem okuma yazmaları hem de yazar olmak için çoğu çocuğun yazar olma hayali var. Yani yazarlardan görerek bize örnek alabiliriz.
Gündemle olarak ilk röportajımı ekoloji spor tanımı babamla yapıyorum.
İlk röportajımı ekolojist babamla. Babamla. Gelişen konjektörde sağlıklı gıdaya ulaşmamızın çok zor olduğunu bildiğimiz için ekolojik eğitim hareketini başlattık. Ergani Ekoloji Girişimi olarak Diyarbakır Ekoloji Derneği ile paralel olarak yürütmüş olduğumuz ekolojik harekette yenel tohumlarımızı korumak, yenel tohumlarımıza ulaşmak, tabiri caizse bugüne kadar koca karı dediğimiz, moruk dediğimiz yaşlı insanlarımızı elimizin tersiyle ittiğimiz insanların birikimlerine donanım ve onları bilgi ve kayıt altına almak ilk hedefimiz. Oluşturacağımız ko- kadın kooperatif girişimleriyle birlikte yenel tohumlardan elde edilen ürünlerimizi sağlıklı bir zeminde gelecek kuşaklara taşımak. Tamamen gençlerimizin yeni konjektörde adapte olabilmeleri için onlar için de e, tamamen bir ekolojik permakültürü içeren bir eğitim alanı oluşturan permakültür köylerinin kurumunu sağlamak, pilot köyler oluşturmak. Ana ilkemiz bu. Sağlıklı ürün, sağlıklı gıda, sağlıklı gelecek diyoruz.
Da yerel yönetimlerimizin bu konuda çok duyarlı olduğunu gördük ve ilk programları olmalarına rağmen büyük bir umut ışığı bizde nasıl oldu ve bu umut ışığı içerisinde bu şiarla bu çıtayı daha da yükselteceğimize eminiz ve başkanlarımıza Birsen Bayar'a ve Şiar Gültekin'e çok çok teşekkür ediyoruz. Bu imkanları Eğitim Sen öncülüğüyle birlikte bizlere sağladığı için.
Ergani'de açılmış olan kitap fuarı ile günü tamamlamış bulunmaktayız. Ergani halkına sunulan bu güzel etkinlik için belediyemize ve hizmet veren bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Ee, bizler Ergani Uğur Okulları olarak buradayız.
De düzenlenen geleneksel e, kitap fuarına e, biz de e, final ailesi olarak katkıda bulunduk. E, Ergani'de okuyan tüm öğrencilerimiz standımıza gelip ücretsiz kitap temin edebilir. E, bütün öğrencilerimiz e, buraya gelip finalin bütün fırsatlarından faydalanabilirler. Biz de bu organizasyonu yapan herkese çok teşekkür ediyoruz. E, bize bu fırsatı verdiğiniz için size de teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, kolay gelsin diyorum.
İlçemizde böyle bir etkinlik yapıldığı için e, kolejimiz olarak da Ergani halkı olarak da çok e, memnunuz. Böyle şeylere destek veriyoruz. Mehmet Hocam da e, müdürümüz Hatice Hanım da full destek zaten bu konuda. E, sürekli böyle etkinlikler umarım hep olur. Hep de destekleyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ee, Ergani'de kitap fuarı açıldı. Bizim için çok büyük bir şey oldu, yani değişiklik oldu. Kitapları tanıdık, tanımadığımız yazarları tanıdık. Güzel yani bizim için.
Bugün daha yeni ilk defa Ergani'de fuar görüyoruz. Çok heyecanlıydı. Çok güzel kitaplar var. Ee, bazı okulların kitapları var. Bedava veriyorlar bize. Güzeldir. Herkese herkesi bekliyoruz Ergani'ye. Çok güzeldir. Hadi görüşürüz.
Ergani Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Hele hele ki biz, bizim gibi öğrencileri böyle şeyden mahrum bırakmadığı için ayrıyetten teşekkür ederim. Ergani'de ilk defa böyle şeyler görüyoruz. Tabii Diyarbakır'da oluyordu ama burada ilk defa görüyoruz. Teşekkür ederim.
İcraatından ya da icraatsızlığından sonra e, yeniden e, belediyelerimizin yönetimine gelen arkadaşlara ve tabii Ergani Belediye'mizin iki eş başkanına e, Ergani'de ilk kez böyle bir kitap fuarını düzenledikleri ve bizleri e, Davet ettikleri için kendi adıma teşekkür ediyorum. Sadece Ergani Belediyesi'ne, Ergani Belediyesi emekçilerine ve Ergani Belediyesi'nin eş başkanlarına değil elbette, aynı zamanda her zaman varlığını bizlerle beraber hissettiren ve farkındalığını hissettiren Eğitim Sen'e, Ergani Eğitim Sen'in şahsında bu organizasyonun amiyane tabiriyle hamallığını ve yükünü omuzladıkları ve bugüne getirdikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, iyi ki varlar. Birçok hikayemizin hani e, büyük üstad e, kim olduğunu biliyorsunuz. Tarih Sümer'le başlar diyor ya. İşte bir anlamda yukarı Mezopotamya'nın kale şehirleri içerisinde e, öyle o günün şeyine, hani bu e, sahada top oynayanlar gelişine vuruş derler ya, öyle ortamın e, iklimine uygun spontan doğaçlama e, konuşmayı daha çok içselleştiren ve seven bir arkadaşınızım. Bugün de biraz öyle yap- yapacağım ama gelmeden önce sabah saat altıda kalktım.
on beş Aralık iki bin on yedide başladık yayın hayatımıza. O günden bugüne binlerce röportaj, canlı yayın ve özel dosya çalışmasıyla emeğin, direnişin, hakikatin sesi olduk. Öz Gündem sadece haber değil, hafızadır, mücadeledir, emektir. Özel dosya çalışmalarımızla yaşananları kayıt altına aldık. iki bin on altı yılında kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen kırk dört akademisyen, memur ve işçinin tanıklıklarıyla hazırladığımız Türkiye'den K Y K manzaraları, kırk kadın ve dört ortak felsefi soruyla kadınların çağını anlattığımız Kadınların Yüzyılı ve Covid on dokuz sürecinde elli üç kişinin deneyimlerini içeren Koronavirüsün Düşündürdükleri adlı üç ayrı kitapla sesleri görünür, sözleri kalıcı kıldık. Röportajlarımız, canlı yayınlarımız ve özel dosyalarımız hız kesmeden devam ediyor. Her hafta farklı konu ve konuklarla emeğe ve hakikate ses olmaya devam ediyoruz. İlkemiz açık ve nettir. Emek, pozitif dil ve ilkeli yayıncılık. Köşe yazılarımızda, röportajlarımızda ve canlı yayınlarımızda bu esaslı duruşu taşıyan insanlara yer veriyoruz. Taraf değil, objektifiz, asparagas değil, kaynaklı habercilik yapıyoruz. Cinsiyetçi değil, toplumsal cinsiyet eşitliğini esas alan bir haber dili kullanıyoruz. Negatif, ötekileştirici bir dil değil, onarıcı, yapıcı ve pozitif bir dil önceliğimiz.
Her cumartesi kadınlara özel bir köşemiz var. Kadınların kaleminden her cumartesi bir mektup. Kadınlar bu köşede diledikleri her konuda duygu ve düşüncelerini özgürce paylaşıyor. Öz Gündem sadece bir yayın değil, bir dayanışmadır. Sizleri de web sitemizi takip etmeye, sosyal medya hesaplarımızı paylaşmaya ve YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Aylık sadece on T L'lik gönüllü bir destekle YouTube kanalımızın katıl butonuna tıklayarak emeğin büyümesine katkı sunabilirsiniz. Bugüne kadar bize emek veren, sesimize ses katan herkese tek tek teşekkür ediyoruz. Bu yolculuk hep birlikte daha güçlü. Öz Gündem, objektif, ilkeli ve pozitif haberin adresi.